Sevgili dostlarım, bugün neredeyiz? Bugün Sırbistan'ın Pasarofça şehrindeyiz. Tarih on dört Temmuz iki bin yirmi dört. Yine bir motosiklet turundayız. Bu gece burada konaklıyorum. Pasarofça Sırbistan'da bir şehir, söylediğim gibi. Yaklaşık Belgrad'a otuz kilometre uzaklıkta. Nüfusu yetmiş beş bin civarındaymış, köyleriyle falan birlikte. Bugün yalnız ilginç bir durum var. Bu şu anda şehrin ana meydanındayım ben. Burası çocuk kaynıyor. Artık okullar mı kapandı bugün, ne olduysa bilemiyorum. Ee, şöyle kısa bir şehirden, şehrin ana yürüyüş yolundan, meydanından bir görüntü vereceğim size. Ee, bildiğiniz gibi Pasarofça Osmanlı tarihinde de, yani bizim tarihimizde de önemli yer tutan bin yedi yüz on sekizdeki Pasarofça Antlaşması'yla Osmanlı tarihinde önemli yeri olan bir şehir. Şimdi şöyle meydanı bir kısaca görelim. Ee, konuşacağım için biraz e, çubuğu yakın tutacağım. Meydan bu şekilde. Yavaş yavaş yürüyüş yoluna doğru dönelim. Ee, burası yürüyüş yolu. Geçen sene burada tamirat vardı. Ee, kapalı gibiydi neredeyse. Bu sene bitmiş o tamirat. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim. Dediğim gibi Pasarofça Antlaşması bizim tarihimizde önemli yer tutuyor. İşte bin yedi yüz on altı bin yedi yüz on sekiz yılları arasındaki Avusturya Venedik savaşlarından mağlup olunca Osmanlı İmparatorluğu burada bir barış antlaşması imzalanıyor. Ee, o zaman e, Sultan ikinci Ahmet e, bu barış antlaşmasıyla beraber e, Belgrad ve bu bölge Avusturyalılara bırakılıyor. Bunun karşılığında işte Mora Yarımadası falan alınmış Venediklerden ama o çok şey değil. Ee, önemli olan bu, bu bölgenin bu anlaşmayla kaybedilmiş olması. Yani Osmanlı'nın da aslında çöküşünün işte Viyana bozgunundan sonra çöküşün artık iyice tescillendiği bir anlaşma oluyor burası. Ve ondan sonra Lale Devri ve Osmanlı'da gerileme başlıyor. Ee, bu bölge tabii Osmanlı'nın etkisi, etkisinde veya işgalinde veya ne bileyim kontrolünde kalmış diyelim uzun yıllar. İşte Belgrad falan bizdeymiş malum. Ee, birçok kale, cami, tarihi yapı var Osmanlılardan kalma.
Daha sonra işte bin yedi yüz on sekizde elimizden çıkıyor bu bölgeler. Şu anda Sırbistan'ın içerisinde. Sırbistan her ne kadar Avrupa topluluğu içerisinde olmasa da Avrupa Birliği her yıl gelip gördükçe geliştiğini görüyorum. Yeni yeni yollar yapılıyor. Yeni inşaatlar. İşte insanlar genel olarak mutlu. Yani çok zengin mi? Ee, söylenemez ama burada da çoğu Doğu bloku ülkesinde olduğu gibi, bizim ülkemizde olduğu gibi gelir dağılımı bozukluğu var. Yani çok zengin insanlar da var. Fakir insanlar da var. Ama bir orta direk var yani, o hissediliyor. Ya zengin insanlar bayağı var. Yani çok lüks arabalar görünüyor trafikte. Böyle Mercedes, Jeep'ler, B M W'ler falan. Ama onun yanı sıra yirmi otuz yaşında arabalar da hala trafikte. Yani işte bu binalar görüyorsunuz. Bir kısmı değil, hatta çoğu demir perde zamanından kalma, Yugoslavya zamanından kalma. Malum o dönemde böyle binaların üzerinde resimler, heykeller, sanat eserleri vardı. Hala bunlar duruyor. Mesela şu binanın üzerinde ilginç resimler var. Yani bu Doğu bloku ülkelerinin böyle küçük şehirlerinde çoğu bina biraz bakımsız. Yani Romanya'da öyle, Bulgaristan'da öyle. Burada da öyle yani. İşte kırk elli yıl evvel yapılmış bu binalar. Ondan sonra birçoğuna pek çivi çakılmamış. İnsanlar yaşıyor o binalarda. Ama işte benim kaldığım otel aşağı yukarı buraya yürüyerek on dakika mesafede. Mesela o sokakta falan çok güzel yeni evler vardı. Güzeldi oralar. Hani fiyatlar deseniz Türkiye'ye göre ucuz. Özellikle yeme içme. Ya ben bugün bir köfte, yanında yarım porsiyon sosis, bira, salata, hepsine verdiğim para işte dört yüz lira civarında. Ki porsiyon aşırı doyurucuydu. Yani yiyemedim köftenin bir kısmını hatta. Hani İstanbul'da öyle bir yemeği altı yüz yedi yüz liradan aşağı yiyemezsiniz herhalde. Ortalama bir yerde.
Hani otelde kaldım, otel de güzel bir otel. Ee, ama otuz euro civarında geceliği. Yani dediğim gibi fiyatlar makul seviyede. Gerçi burada gelirler de çok yüksek değil. Yani işte asgari ücret üç yüz euro civarındaymış. Onu daha önceden e, duymuştum. Bakın burada nispeten daha güzel apartmanlar var. Biraz bakım yapılmış. İşte böyle bu caddenin devamı bu şekilde. Kafeler, restoranlar dolu. İnsanlar dışarıda yemek yiyor. Yani sanıyorum Belgrad'a çok yakın olduğu için burada yaşayan insanların bir kısmı Belgrad'da çalışıp her gün gidip geliyorlardır. İşte bugün de cuma akşamı, hafta sonuna giriyorlar. O yüzden e, tahminim işte birçok insan dışarıda. Ya Pasarofça böyle işte orta büyüklükte Sırbistan ölçüsünde bir şehir diyelim. Kısaca bu gezimizi bu şekilde e, kısa tanıtım videomuzu kapatalım. İzlerseniz ne mutlu bana. Teşekkürler.